Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yavru bıldırcınlarımızı doğayla tanıştıracağım. Gördüğünüz üzere. Bunu neden yapmak istedim? Çevreye alışsınlar. Kaçmasınlar benden. Benim onlara zarar vermeyeceğimi anlasınlar. Sadece bu. Gördüğünüz üzere. Bakın. Biraz bunları izleyelim arkadaşlar. Ha bir de şu bıldırcınla, bir dakika özür dilerim. Bu bıldırcınla şu bıldırcın uçabiliyor neredeyse. Bu da güzel bir haber benim için aslında ama kaçmalarını da pek fazla istemiyorum.
Onun içinde bitmedi.
Evet. Evet arkadaşlar. Bakın. Acaba hangileri erkek, hangileri dişi? İnşallah takımlar halinde erkekli dişiler olur. Burada mesela karıncalar var arkadaşlar. Onları da yiyorlar. Benim karınca alerjim var. Dokunamıyorum ama bıldırcınlarım yiyor. O yüzden çok mutluyum. Benim sevmediğimi seven bir varlıklar. Bakın, evet yedi. Şunu çekeyim. Sizce kümese tünek yapmalı mıyım? Bakın. Bakın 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 bakın. Tünek yapsam üstünde dururlar mı arkadaşlar? Bugünkü videom bu kadar. Hepinize iyi günler dilerim.